Çok bildiğimiz bir atasözümüz var. Ne ekersen onu biçersin. Şöyle sormak istiyorum. Ne ekersek onu mu biçiyoruz? Veya gerçekten ektiğimizi biçiyor muyuz? Aslında hem evet hem hayır. Şimdi kendi düşüncelerimle tabii ki buna açıklık getirmeye çalışacağım. Bununla ilgili fikirlerimi sunmaya çalışacağım. İnsan aceleci bir varlık. Bunu biliyoruz ve bu aceleciliğini maalesef ki diyeceğim her yerde gösterme eğiliminde ve bunu gösterme hususunda da çok acele ediyor aslında. Şimdi ne ekersen onu biçersin atasözü bazen yanlış anlaşılabiliyor. Yani siz bir şey yaptığınız zaman iyi bir şey, onun hemen karşılığını alacağınız veya almanız gerekiyor gibi bir düşünceye sahip olabiliyor bazı insanlar ve birine eğer bir iyilik yaptıysa, bir faydası dokunduysa bunu ben sana şunu yaptım, sen de bana bunu yapacaksın şeklinde bir karşılığa dönüştürerek, bir beklentiye girerek ve bunu da çok aceleci bir şekilde aslında dile getirerek yapabiliyorlar. Bu defa eğer böyle istedikleri gibi neticelenmediyse olaylar ne oluyor? Yani aslında ne ekersen onu biçersin diye bir şey yok. Hatta ektiğini bile biçemiyorsun gibi çok gereksiz bir umutsuzluğa ve acelecilikten kaynaklanan birçok yanlışa da ve bu yanlışın açtığı yola da girebiliyorlar. Yola veya yollara girebiliyorlar. Ne ekersen onu biçersin demek aslında bana göre yaptığınız hiçbir şeyin iyi veya kötü, güzel veya çirkin, yararlı veya yararsız uzatabiliriz bu listeyi. Hiçbirinin karşılıksız kalmayacağı ve mutlaka dönüp dolaşıp sizi bulacağı anlamına geliyor. Benim için bunun anlamı bu. Siz bugün birine bir iyilik yaparsınız. Bunu gerçekten beklentisiz bir şekilde yaparsınız. O anda iyilik yapmak için ve bunu tabii ki Allah rızasını gözeterek yaparsınız. Ve sonrasında aslında sizin tam da ihtiyacınız olduğu bir anda o kişiden değil belki, özellikle bunu çok karıştırdığını düşünüyorum insanların. Fakat başka birinin de size ihtiyacınız olduğu anda tam yardım ettiğini, elinizden tuttuğunu, size yol gösterdiğini görebilirsiniz. Biz biraz bunu yapıyoruz gibi. Yani iyilik yaptığımız veya faydamızın dokunduğunu düşündüğümüz, yol gösterdiğimizi düşündüğümüz bir insandan bunu beklediğimiz için bu defa hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz ve bazı insanlar tamamen bu kapıları kapatma gibi bir yanlışa da gidebiliyorlar. Aradaki ayrım bu. Bu farkındalık eğer oluşursa, bu ince çizgi oluşursa eğer, yaptığınız şeyler için ne pişmanlık duyarsınız, ne zaten benim yaptığımın kıymeti biliniyor gibi Bir olumsuz çukura düşersiniz. Bu bir çukurdur çünkü olumsuzluk çukurudur ve sonsuz bir çukurdur aslında. Bunun sonu yoktur. Ne de emeklerinizin boşa gittiğini düşünürsünüz. Bundan yıllar önce lise öğrencisiydim zannedersem. Okuldan çıktım. Elimde kitaplarım, kolumda çantam. İlerliyorum ve çok işlek bir caddede yürüyordum. Ve bir teyzenin yol kenarında beklediğini gördüm. Karşıdan karşıya geçebilecek gibi duruyor fakat cesaret edemiyor ve bayağı da yaşlıca bir teyzeydi. Büyük ihtimalle şu anda yaşamıyor. Allah rahmet eylesin demiş olayım bu vesileyle. Sizler de birer Fatiha gönderirseniz buna vesile olmuş oluruz. İnşallah Rabbim de kabul etsin. Ve yanına yaklaştım. Dedim ki teyze karşıya mı geçmek istiyorsun? Karşıya mı geçeceksin dedim. Evet kızım ama korkuyorum dedi. Yani araçlar çok hızlı geliyor ve ben zaten çok uzun bir mesafeyi göremiyorum. Ancak önümü görebiliyorum. Yani ne yalan söyleyeyim korktum. Onun için de bekliyorum dedi. Seni karşıya geçireyim mi dedi. Böyle gülerek yüzünde böyle güller açtı. Neredeyse çok tonton bir teyzeydi. Hala hatırlıyorum yüzünü. Abi çok dua ederim sana. O kadar dedi dua ederim ki çok dedi makbule geçer. Çok büyük bir yardımın olur bana. Teyzenin koluna girdim ve biz konuşarak o caddeyi geçtik. Ben bunu gerçekten hiçbir karşılık beklemeden yaptım o anda. Ve sonra aradan birkaç sene belki daha fazla geçti. Bakın aynı dönemden bahsetmiyorum. Çok sonrasından bahsediyorum. Ve uzun bir zaman geçtiğini düşünüyorum. Bir gün marketten çıktım ve poşetlerle giderken karşıdan karşıya geçmeye çalışırken poşetlerden birkaç tanesi, iki tanesiydi sanırım, yırtıldı ve içindeki malzemeler yola düştü. Tam karşıya geçiyorum. O anda trafikteki bütün araçlar durdu. Arabadan, trafikte duran araçlardaki arabadan biri indi, şoförlerden birisi ve koşarak bana bir poşet getirdi. Dedi ki abla buna koy hemen dedi topla, trafiktesin dedi. Yani ne olur ne olmaz diye ve bana yardım etti. Benim poşetimi alarak caddenin karşısına kadar geçirdi ve bana teslim etti. Şimdi baktığınız zaman aslında ne ektiysem onu biçmiş oldum. Ama bizim bunu değerlendirme alanlarımız, değerlendirme zamanımız ve maalesef ki değerlendirme şeklimiz bence yanlış. Yani şunu çok fazla ebeveynler yapıyorlar. Bunu çocukları da kendileri de çok fazla yaşıyorlar. Özellikle altını vurarak çizmek ve belirtmek istiyorum. Yapabileceği bir şey varken çocuğu için bunu esirgeyebiliyor bazı ebeveynler. Bundan kendini muaf görebiliyor. Ve sonra hani bak desteğe ihtiyacı var, yardıma ihtiyacı var, niye yardım etmiyorsun veya hani niye geri çevirdin yardım isteğini veya destek olma isteğini denildiği zaman ya zaten benim emeklerim boşa, sanki işte benim ihtiyacım olduğunda bunlar bana yardım mı edecek gibi bunu söyleyen ve bu hazin cümleyi maalesef ki duyduğum birçok ebeveyn oldu. Sonra da hayırsız evlatlardan şikayet edilme ve bunları dile getirme gibi bir hakka sahip olduklarını da düşünüyorlar. Eğer siz hakkıyla ebeveynlik yapıyorsanız, siz hakkıyla bir şeyleri yapıyorsanız, sadece ebeveynlik için değil başka birçok şey için geçerli bu. Bundan şikayet zaten etmezsiniz ve bunun dönüp dolaşıp mutlaka sizi bulacağını bilirsiniz. Yani bazen ne ekerseniz onu biçmezsiniz. Başka bir yönüyle döner ama size. Yani farklı bir şekilde, farklı bir yöntemle, farklı bir zamanda, farklı bir kişi tarafından mutlaka size döner, dolaşır. O sizi bulur. Bu anlamda ektiğiniz şeye bakmak gerekiyor. Ne ekiyoruz ona bakmak gerekiyor ve bunu aslında hangi duygularla ekiyoruz? Hangi niyetlerle ekiyoruz? Nasıl bir düşünce ve ruh halindeyken bu ekimi yapıyoruz? O çok önemli. Bizi ilgilendiren kısmı bu olmalı ve sadece bundan sorumluyuz. Siz bu niyetle yaptığınız zaman ve bıraktığınız zaman o tohum sizin istediğiniz kişide, istediğiniz yerde, istediğiniz zamanda belki yeşermeyebiliyor. Fakat farklı bir toprakta, farklı bir yerde, farklı bir kişide can bulabiliyor. Ve bu yine gerçekten başka birinin eliyle o ekmiş olduğunuz her neyse büyüyüp, filizlenip, yeşerip belki de bir mahsul sunarak, bir meyve, bir sebze sunarak, bir çiçek olarak dönüşmüş haliyle size ulaşabiliyor. Bu anlamda çok aceleci davranabiliyoruz ve bu aceleciliğimizle aslında belki de birçok olumlu olacak birçok şeyin de önündeki engel biz oluyoruz. Çoğunlukla kendi önümüzdeki engel bizizdir diye ben anlatmaya çalışırım. Onlardan bir tanesi de bu. Aslında bu yönü. Önümüzden çekilelim. Yani bazen birilerinin bizim önümüzde engel olduğunu düşünebiliyoruz ama bakmış olduğunuz zaman bunlar hayali engeller, hayali korkular, hayali kaygılar. Ve dolayısıyla da biz bazen olmayan birçok şeyin kafamızda o kurgu yöntemiyle var edebiliyoruz veya var olduğunu zannedebiliyoruz. Kendi önümüzden çekilelim. Çünkü insanın önündeki engel, hatta en büyük engel kendisidir. Kendi önünüzden çekilmiş olduğunuz zaman aslında bir bakacaksınız ki kimse sizin önünüzde engel de değil, size zarar vermeye de çalışmıyor, size engellemeye de çalışmıyor. Bunu da göreceksiniz. Bunu da farkına vardığınız zaman hem kendinizi tanıma yolculuğunda bir adım daha ve sağlam adımlarla ilerlemiş olacaksınız. Hem de hayat gerçekten çok daha fazla güzelleşecek ve sadece nefes alıp vermeyle hayatta kalmayı değil, aslında bu yaşamı bir sanata dönüştürerek, bunun bir sanat olduğunun farkına vararak o özende, o doğrultuda ve o niyette yaşamaya başlayacağız ve devam edeceğiz.
Ümit ediyorum ki hepimiz için böyle olsun. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.